22 geçeymiş.
İçeride bir hızlı şey var, evet.
Ha, tüp var orada bak, tüp var, söndürmeye çalışıyor tüple.
22 geçe, 26 geçe Arif arıyor beni.
Bak orada bir tüple söndürmeye çalıştı.
Şimdi önünü boşaltmaya çalışıyor. Oradaki malzemeyi çekmeye çalışıyor ama orada bir anda o parlayacak.
Ya onun yerine git tüp al bir yerden.
Ha, o zaman bir şey patlamış.
Duman çıkmaya başladı. Bak yukarıdan duman çıkmaya başladı.
Evet. Yukarıdan başlamış ufak ufak.
Ben de seninkinden çekeyim, daha yakından görürüz o zaman.
Kaçıyorlar şimdi.
Şu anda çıkmaya başladılar.
Geçmiş olsun, o iş bitti orada ya.
Öyle yani.
Orada ilk müdahale yapması lazım işe. Tüple hızlı bir şekilde.
Hı.
Bak
Ha, bir şey sıktı.
Bak şimdi düşecek zaman kaçacak şimdi. Bir anda parlayacak orası.
Su falan tutuyorlar alttan.
Evet.
yoruldu
Bak kaçacak abi, bitti.
Aa, bıraktı, kaçtılar, gitti.
Bak ben tüple geliyorum oraya tüp vermeye. Tüplük bir şey kalmadı ama.
Ha.
Bayağı bir başladı işte tepeden.
Tabii. Bir de bizim kamera almıyor.
Ya,
Bir anda abi üst gitti zaman çatı.
Orada güzel.